Çok gerildim abi. Çok gerildim ya.
Aman be Suat, abartma. Adamlar oyununu oynuyor işte.
Sen var ya orada. Sen her şeyi çok küçümsüyorsun ya.
Ben mi küçümsüyorum?
Sen küçümsüyorsun lan.
Ben mi küçümsüyorum?
Sen küçümsüyorsun lan.
Ben mi küçümsüyorum?
Sen küçümsüyorsun.
Ben hiçbir şey küçümsemiyorum kardeşim. Ama sen durumun içindeki mekaniği kavrayamayan bir dişlisin.
Sen var ya benim ağzıma sıçtın şu an. Sen benim ağzıma sıçtın. Ya ben şu an şuradaki herkesten daha yakışıklıyım. Daha dinamiyim, daha gencim. Yavaş. Ve ben şu an kıskanıyor gibi oldum abi.
Bence Hüseyin abi senden yakışıklı bu arada.
Bak Cemil'ciğim, az önceki agresyonum yüzünden böyle yaptığını hepimiz biliyoruz. Abartma lan.
Yani Hüseyin abi senden çok daha yakışıklı be Suat.
Beyler, siz benim hali hazırda olmayan keyfimi daha çok mu kaçırmak istiyorsunuz lan?
Çaylar, açılsınlar. Geldi. Çay, çay, çay. Vallahi billahi sana verdiğim çayı hiç kimseye veremiyorum. Buyur baba. Sana da şöyle vereyim. Evet. Oğlum abi çok sağ ol. Bak bana da bak net var, bittik var. Mecbur muyum?
Hüseyin abi. Abi o çay fazla ya.
Ben genelde birli oynanan masalara dört çay bırakıyorum. Mecbur bırakıyorsun.
Boş salıyorum abi ben.
Oo Samet kardeşim. Samet otursana lan. Oğlum otur bak, seni bu masanın kralı yapacağım.
Kemal abiye sözüm var yancı
Kral. Oğlum bak hiç 4 kişi hiç oynayamıyoruz bu oyunu.
Lan Orhan.
Bir el
Sözüm var ama.
Ya var mı lan?
bir kere.
Sözüm var ama söz verdim.
Samet bir el. Samet bir el.
Şimdi ayıp olur.
Samet bir el bir el. Samet bir el.
Lan var.
Suat.
Orhan.
Suat bir kere lan. Lan bir kere bir kere.
Samet. Ver lan o çayı. Ver lan.
İçer.
Bizim çayımız bu.
İçerdim abi.
Ne yalvarıyorsun lan millete?
Değil ya.
Lan niye yalvarıyorsun?
Bir kere dört gol.
Lan millete yalvarma. İt. Rezil ettin lan bizi.
Bir kere.
Gelirsen oğlum. Oğlum tamam biliyorum mahallede kimse oynamıyor bizde de. Yalvarmak ne lan Orhan? Yalvarmak ne kardeşim benim? Lan tamam sus. Yalvarma bir daha kimseye. Sıçarım senin ağzına.
Suat. Deniz vardı lan. Deniz'i arayalım, Deniz gelsin. Bak o çocuk sürekli bize... Siz o çocuğu küstürdünüz. Cemil mi küstürdü? Cemil küstürdü o çocuğu. Ben biliyorum, bu kesin bir şey yaptı o çocuğa ya.
Orhan. Konuştuk ya kardeşim. Gitti ya Deniz.
Nereye gitti lan? Nereye gitti oğlum Deniz?
Topla kardeşim şu kafanı artık. Bak biz sana kaç kere anlatacağız bunu ha?
Ne anlatması?
Kaç kere anlatacağız bunu? Bak bizim de tadımız tuzumuz kaçıyor.
Ne anlatması ben anlamıyorum şu an.
2 sene oldu oğlum. 2 sene oldu.
Ne 2 sene oldu ya?
Deniz 2 sene oldu Orhan.
Ya Deniz 2 sene oldu nasıl bir cümle lan?
Oğlum bak 2 sene oldu diyorum. Tamam kes ya. Laftan da anlamıyorsun ki. Zaten otur otur bacaklarım karıncalandı. Bak yemin ederim her yerim kımıl kımıl. Lan Cemil. Bıçakladın mı lan sen beni piç?
Bana tokat attın Suat. Eğer bana yumruk atmış olsaydın ben de sana yumruk atardım ama sen bana tokat attın. Ve herkes bilir ki tokat çok aşağılayıcı bir şeydir.
Haklı abi adam.
Neyse kardeşim bak sana da son kez anlatıyorum şu deniz mevzunu. Ondan sonra daha konuşmak yok, tamam mı? Kapatıyoruz bu konuyu.
Tamam.
Bak Orhancığım, bir gün sen, ben, Deniz, Suat hep beraber top oynuyorduk.
Deniz, Deniz kanka bana at, buraya. Deniz bak buraya hep kanka adam seçme artık.
Oğlum, bana yeter lan hep onu.
Lan havadan at, koşuyor at, lan bir kere de bana at lan.
Piç.
Koşuyor at kanka. Lan bir kere de bana at.
Göğüs kontrol, göğüs kontrol, göğüs kontrol.
Cemil göğsünde yumuşattı. Cemil indirdi topu, kontrol etti. Çalımını attı. Bir de oraya baktı. Sağı süzdü. Cemil, Cemil, Cemil şut. Gol.
Çok uzağa vurdun lan.
Bu hiç alışılageldik değil.
Sende var ya oğlum. Hiç bilmediğim bir sağ ayak varmış ya. Tahmin edilemez bir sağ ayak.
Ayak değil abi. Bacak.
Nasıl bacak lan?
Bacak değil. O olsa olsa çok kuvvetli bir kalça.
Doğru. Yoksa bu kadar gider mi?
Ver. Cemil. Bu arada atan alır abi. Ben hayatta oraya gitmem.
Orhan. Beni oraya yollamanız için önce sikmeniz lazım kardeşim.
Cemil. Ben seni sikerim. O topu al.
Cemil'i sikemezsin Suat. O bizim arkadaşımız.
Oğlum ben de onu beni sikmek istiyormuş gibi göstermesene yani, ben topu alsın diye öyle dedim. Sikmem yok.
O zaman taş kağıt makas abi.
Taş, kağıt, makas. Tamam, hep beraber gidiyoruz.
Orhan! Neredesiniz oğlum? Ben göremiyorum sizi ya.
Çok geriliyorum abi ben. Çok geriliyorum.
Cemil!
Abi ben de holdeyim galiba.
Neden?
Bilemiyorum abi. Öyle hissediyorum. İçime öyle doğdu abi.
Orhan! Neredesin sen Orhan?
Suat bilmiyorum, buram küçük tuvalet. Küçük tuvaletteyim abi galiba ben.
Neden?
Abi kaybolduk biz abi, şarkı falan söyle. Sesine gelelim, bir şeyler yapalım ha, çağır.
Oğlum Cemil, Orhan bak şarkı söylüyorum o zaman. İyi, gelin işte amına koyayım, ne yapayım ya?
Evet abi söyle.
Oğlum ben, lan aklıma bir şey gelmiyor ki, ben laf olsun diye dedim. Gelin işte abi.
Söylesene Suat.
Tamam söylüyorum o zaman ben. Direniyorum acılarına yine dünya. <clears throat> Baştan söyleyeceğim kötüsü. <clears throat> Buraya hep toz. <clears throat> Kimse yok zaten. Baştan söyleyeceğim ben. Olmadı. Direniyorum. Ya Totoro mu tutmuyor ki? Direniyorum acı. Direniyorum acılarına yine dünya. Yalanlar ortasında. İnadına inadına ama sorma. Lan ananızın amı gelin. Tövbe estağfurullah. Oğlum bu ışıklar, bu renkler ne böyle ya?
Abi pembe yeşil.
Lan salak. Ben onu mu diyorum? Çık şuradan, çekil.
Merhaba. Evet.
Merhaba. Suat sen de merhaba desene hanımefendi.
Merhaba.
Merhaba canım, merhaba.
İsminiz?
Şu an çıkmamız gerekiyor bence.
Şu an alınabilecek birisi mi sence?
Oğlum inanılmaz yavaş bir kadın, şu an kaçsak kaçarız.
Belki de genel olarak böyle yavaş değildir. Şu an acelesi yoktur. Herhangi bir kaçma eyleminde spesifik olarak çok öfkeli ve hızlı davranabiliyordur abi.
Yani şey sormak istiyorum size. Hani böyle metafizik bir dünyadan gelmiş gibisiniz. Yani yanlış anlamayın sakın. Kastım asla sizi incitmek değil ama. Örnek veriyorum, bir yaratık değil. Yaratık değil, bir cadı. Cadı olma ihtimaliniz var mı acaba?
Yani arkadaşım cadı derken şey olarak hani isim olarak mı cadı yoksa sıfat olarak mı cadı gibi bir şey.
Ya da huyu olarak mı cimcime cadıloz gibi?
Cimcime şey <laughs> takılmayalım bunlara şimdi, şakacı biraz.
Evet. Biz aslında sizi hiç rahatsız etmeyecektik ama bizim buraya topumuz kaçtı. Böyle şu ebatlarda, boyutlarda kırmızı bir top.
Evet.
Kırmızı.
Top orada canım.
Peki. Hoppa. Aldım. Buyurun biz çıkalım o zaman.
Tabii.
Çıkabiliyoruz değil mi şu an? Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Evet.
İyi günler tekrardan.
Aziz abi, Aziz abi yetiş Aziz abi, Aziz abi.
Gelin benimle. Nerede lan bu cadı?
Abi buralardaydı Aziz abi.
Ulan amına koyayım, nerede cadı?
Aziz abi yemin ederim tam olarak buradaydı.
Abi şurada bir yerdeydi. Aziz abi.
Lan amına koduklarım, beni niye kandırdınız lan? Niye kandırdınız lan? Lan beni niye
Lan tamam be oğlum, tamam be yavrum, tamam Orhan, kalk ayağa, tuttum seni.
Ben çok kötü.
Tamam lan tamam, ağlama. Aldım öcünü, izle sadece. Sen mi vurdun lan? He. Ne?
Cemil. Cemil eline sağlık kardeşim benim. Sen yıllardır adam vurursun. Ben ilk defa seni birine vurduğunda o kadar memnun oldum. Suat.
He.
Suat o ip ölür değil mi kesin? Oğlum bizi çok kötü dövdü lan.
Oğlum o çok ölmez lan o. Da. Oğlum Deniz nerede lan?
Yani Deniz senin elinden tutmuyordu canım.
He?
Deniz senin elinden tutmuyor muydu canım? Deniz senin elinden tutuyordu.
Oğlum sen niye bıraktın lan çocuğun elini?
Yalancı. Deniz benim elimden tutmuyordu abi. Deniz yanımda duruyordu benim sadece. Yok öyle bir şey.
Lan kesin binada kaldı ya.
Suat gidip bakalım. Şurada Suat çocuk kaldı orada, gidip bakalım. Deniz. Deniz. Deniz.
İyi tamam.
Deniz'im.
Tamam tamam ağlama lan.
Deniz'im.
Yürü lan tamam.
Deniz'im.
Tamam.
Abi neyse ben bu Aziz'i bıçakladıktan sonra Suat döndü bana dedi ki abi dedi Deniz yok. Dedim Deniz nasıl yok? Deniz dedim içeride kalmıştır. Haydi dedim içeri, bir daha girdik içeri. Bir baktık karşımda güzeller güzeli İlkay Hanım duruyor. Orhan. Orhan. Hatırlamıyor musun kardeşim? Bak anlatıyorum şimdi. Orhan.
Siz buradasınız hala.
Ha, evet biz baktık sizi göremedik. Nerelere kayboldunuz?
Bu sebeple de çok gereksiz bir dayak yedik.
Buradaydım ya ben. Gitmedim gibi.
Allah Allah. Biz görmemişiz demek ki.
İsminizi öğrenemedik hala.
Cemil.
Ne abi ya?
Sikeceğim tahtanı.
Allah Allah.
İsmim İlkay canım.
Unisex.
Cemil, Cemil abi gidelim buradan ne olur. Gidelim buradan.
Abi siz benimle dalga mı geçiyorsunuz şu an? Ha? Ya hayatınızda kaç kere cadı... Affedersiniz İlkay Hanım. Ha? Hiç mi merak etmiyorsunuz ya? Aa! Ne kokuyor orada? Ne pişiyor? Ne yapıyorsunuz siz orada bakayım?
Kendi tarifim.
Tadına bakabilir miyim?
Tabii ki.
Cemil. Cemil. İç. Cemil.
Bayıldım.
Çok incesin canım.
Görüyor musunuz ne kadar çok var.
Ya burada şu boylarda falan. Bayağı da küçük bir çocuk, böyle kıvırcık saçlı, sakallı. Çocuk gibi ama böyle sakallı çocuk gibi. Gördünüz mü acaba onu?
Ne güzel.
Yedim onu ben.
Nasıl?
Neden bu kadar şaşırdın? Cemil'de yedim.
Hayır.
Gayet güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Çok kibarsın canım.
Biz tekrardan çıkabilir miyiz buradan?
Teşekkür ederim.
Tekrardan çıkalım mı?
Müsaadenizle.
Değil mi?
Görüşürüz.
Yine geleceğim.
Oğlum o deniz çorba işte ya.
Mükemmeldi.
İşte böyle Orhancığım. Denizin tadı hala damağımda, sesi kulağımda.
Senin ben amına koyayım Cemil.
Adam beni hayvan gibi bıçakladı ya.
Onu mu diyorum lan ben? Adam denizi iç etmiş, farkında değil misin sen?
Hiç etmek demeyelim de dolaylı yoldan tadına baktım diye.
Oğlum ben nasıl hatırlamıyorum lan bu anı?
Travma işte oğlum. Travma ya. Beyin böyle şeyleri siliyor.
Oğlum ben şimdi travma sahibi miyim lan?
Evet abi.
Ya oğlum böyle travma mı olur? Anasını satayım. Sanki böyle uçsuz bucaksız bir ovadayım. Anasını satayım. İçimde bir boşluk var ve bir şey mi kaybetmişim gibi. Kaybolan şey ne ben onu bilmiyorum. Sadece kayıp olan o manzara hatıram var.
Tamam. Elinin ayarını sikeceğim, çek elini ya.
Böyle obruk gibi bir boşluk.
Oğlum bak sen konuşma. Ya neymiş ya? Rahat dur lan sen de. Allah diğer bacağını da ben sokarım ha.
Ya oynama oramla buramla ya. Hadi gidiyorum ben, gidiyorum. Bay bay. Hop. Gidemiyorum. Hop. Şş, şş. Seni çok seviyorum cimcime. Tamam mı? Yarın yine aynı saatte geleceğim bak. Hadi bak. Hadi. Hoppa. Ay. Seni çok seviyorum. Hadi bay bay. Bak. Bak yarın unutma ha. La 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 la.